Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Bu videomuzda cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konusuna örnek olarak MEB kazanım testinden bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Kare şeklindeki pano şekil 1'de gösterildiği gibi 4 parçaya ayrılıyor. Burada A, B, C, D parçalar. Daha sonra elde edilen bu parçalar şekil 2'deki gibi birleştirilerek bir dikdörtgen elde ediliyor. O da burada A, C, B, D'yi birleştirmiş, oluşturmuş. Elde edilen dikdörtgende parçaların arasında birleşmeyen bir bölgenin kaldığı gözleniyor. Yani şuradan bahsediyor. Buna göre şekil 2'de elde edilen dikdörtgende parçalar arasında kalan bölgenin alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki bu arada kalan cebirsel bölgenin alanını gösteren cebirsel ifadeyi şu şekilde bulacağız. Buradaki dikdörtgenin alanından buradaki A, C, B, D bölgelerinin alanını çıkartacağız ki bu aradaki bölgenin alanı kalacak. Buradaki A, C, B, D'nin alanlarını da ayrı ayrı hesaplamakla uğraşmayacağız. Çünkü bu A, B, C, D'nin birleşimi bu yandaki kare. Yani yapacağımız şey ne? Bu dikdörtgenin alanından buradaki karenin alanını çıkarttığımız zaman bu aradaki bölgenin alanını verecek bize. Şimdi öncelikle şuradaki dikdörtgenin alanına gelelim. Kısa kenarı B. Uzun kenarımız burası B, burası B artı 3. Toplarsak 2B artı 3. B ile 2B artı 3'ü çarparsak, B ile 2B'yi çarparsak 2B kare. B ile 3'ü çarparsak artı 3B. Burasının alanı 2B kare artı 3B. Şimdi gelelim buradaki karenin alanına. Buradaki karenin alanını bulduğumuzda A, C, D, B'nin alanını bulmuş olacağız. Onları çıkarttığımızda da işte bu bölgenin alanı kalmış olacak. Karenin alanı da B artı 3 çarpı B artı 3. B ile B'yi çarptık, B kare. B ile 3'ü çarptık, artı 3B. 3 ile B'yi çarptık, artı 3B. 3 ile 3'ü çarptık, artı 9. Burada da benzer iki terim çıktı. Onları toplarsak B kare artı 6B artı 9. Buradaki karenin alanı da B kare artı 6B artı 9 çıktı. Buradaki 2B kare artı 3B'den bu karenin alanını çıkarttığımızda işte buradaki alan kalmış olacak. 2B kare artı 3B. Bunu çıkarttığımız için hepsini eksiyle çarpıyoruz. Eksi B kare. Eksi 6B.
Eksi 9. 2b kareden buradaki b kare çıkar. B kare. 3b'den buradaki eksi 6b çıkar. 3b eksi 6b eksi 3b. Burada da eksi 9 ile işleme girebilecek bir sabit yok. Eksi 9. B kare eksi 3b eksi 9 işte bu arada kalmış olan bölgenin alanıdır. Cevabımız D şıkkı. Oldukça güzel bir soruydu. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.